Selam arkadaşlar, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bugün Moto Z'yi, Lenovo Moto Z'yi biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Ama Moto Z'nin neyini konuşacağız? Telefon şurada. Moto Z'nin pahalı bir telefon olup olmadığını konuşacağız. Bir de Moto Z'nin kendiyle birlikte gelen bu Mods ekosisteminden bahsediyor olacağız biraz. Bunu yaparken de birçok arkadaşımızın hoşlanmayacağını düşündüğüm bazı örnekler vereceğim. Nedir o örnekler? İşte şey yapacağım. LG G5 ve onun o dadaşlarıyla Lenovo Moto Z'nin modlarını biraz şey yapıyor, kıyaslıyor olacağım. O yüzden şimdiden size söylüyorum, eğer fanatik bir LG hayranıysanız videonun bundan <laughs> sonrasını seyretmeseniz de olur. Çünkü seyrettiğiniz zaman kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Her neyse, ilk önce Moto Z pahalı mı konusuna girelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Moto Z 2400 lira fiyatla satılmaya başlandı. Ben Moto Z'nin pahalı olup olmadığını LG G5 ve HTC 10 ile kıyaslayarak cevap vereceğim. Niye LG G5 ve HTC 10 ile kıyaslıyorum? Çünkü aynı işlemciye sahipler ve aynı yılın ürünü hepsi. Biz Moto Z'yi Türkiye'de geç kavuşmuş olabiliriz. Yıl sonunda işte 2017 başında kullanımı elimize geçiyor oldu ya da 2016 sonunda, nasıl algılarsak algılayalım. Ama sonuç olarak bu 2016 yılının telefonu. Aynı şekilde LG G5 ve HTC 10 da 2016 yılının telefonu. Hepsinde aynı işlemci var. Şimdi şöyle bir matematik yapacağım arkadaşlar. Sadece Türkiye özelinde konuşuyor olacağım. Hatırlarsanız LG G5'in de HTC 10'un da Türkiye lansmanları aynı gün yapılmıştı arkadaşlar. Yani 12 Nisan gününde yapılmış. Ben çok iyi hatırlıyorum. Sarp'la beraber işte sabah LG G5 lansmanına gittik. Oradan kalkıp HTC 10 lansmanına koştura koştura yetişmeye çalıştık. Hatta yetişemedik de biraz da geç kaldık filan filan, her neyse. O gün yani 12 Nisan günü Merkez Bankası kurlarına baktığım zaman arkadaşlar 2.8270'miş 1 doların değeri Türkiye'de. Hepimizin bildiği gibi LG G5 2799 lira, yani 2800 lira fiyatla satılmaya başlandı. HTC 10'da 2999, yani 3000 lira fiyatla satılmaya başlandı. Şimdi piyasaya çıktıkları günler değil, lansmanının yapıldığı günkü döviz kurundan, dolar kurundan hesapladığım zaman LG G5'in fiyatı arkadaşlar 990 dolar yapıyor. Türkiye satış fiyatı. Vergisi, ıvırı zıvırı falan her şey dahil 990 dolar LG G5. HTC 10'da 1060 dolar yapıyor arkadaşlar. Şimdi dönüyorum, hızlıca sayıyorum ve 29 Kasım gününe geliyorum. Niye 29 Kasım? 29 Kasım Türkiye'de Moto Z'nin lansmanının yapıldığı gün. 29 Kasım'da arkadaşlar dolar kuru 3.4 olmuş. 3,4199, yani 3.42 neredeyse. Ve Moto Z biliyorsunuz 2400 lira fiyatla duyuruldu. O günkü kurdan hesapladığım zaman 701 dolar arkadaşlar Türkiye'deki satış fiyatı.
Aradaki farkı görebiliyor musunuz? LG G5'in lansmanının yapıldığı gün Türkiye'deki satış fiyatı 990 dolar. HTC 10'un Türkiye'deki satış fiyatı lansmanının yapıldığı gün 1060 dolar. Moto Z'nin Türkiye'de lansmanı yapıldığı gün fiyatı 701 dolar. Şimdi bu benim söylediğim rakamları doğru bulmayan arkadaşlar Merkez Bankası'nın web sitesini açsınlar. Orada işte 12 Nisan ve 29 Kasım tarihli dolar kurlarına baksınlar. Oturup bu hesabı kendileri de yapsınlar. Burada şeye de girmeyeceğim arkadaşlar, işte yani bu bakın ipince bir cihaz. Bence süper, çok güzel bir tasarımı var. Şu hani şey olmadan, arka kapak kılıfı olmadan bile kullanılabilir bir şeyde, modda. Ben şey olarak, tasarım olarak beğendiğim bir telefon Moto Z. Hala Berkin'den fırsat kalıp kullanamıyor olsam da, kullanamamış olsam da bence süper bir telefon, öyle görünüyor. Pahalı mı diye soran arkadaşlar var bana. Bu mantıkla baktığımız zaman arkadaşlar pahalı değil. Zaten şöyle bir şey var. Şimdi işte birçok arkadaşımız, birçok izleyicimiz şey diyecek. Hani Ersin HTC'ye kolay kolay dokundurmazdı bilmem ne filan diyecek ama onlar doğru değil biliyorsunuz. Yani ben her videoda HTC 10'un da, HTC M9'un da, M8'in de, bizim One olarak bildiğimiz ama sonradan adı M7 olarak konulan cihazın da hep pahalı olduğunu söyledim. Türkiye'de pahalı fiyatlarda satıldığını söyledim. Bununla kıyaslarken HTC 10'u ve LG G5'i özellikle almamın nedeni de hani şimdi sadece G5'i alsam yine işte HD fanatiği olan arkadaşlarım bazıları bak LG fanatiği olan arkadaşlarım bazıları bak işte kendi sevdiği için HTC 10'u dokundurmuyor falan diyecekti. Fiyat ortada. Yani TL bazında baktığımız zaman 2400 lira fiyatla satışa çıktı. HTC 13.000 liradan, LG G5 2800 liradan satışa çıkmıştı. TL bazında en ucuzu. Dolar bazında Türkiye fiyata baktığımız zaman 701 dolardan satılıyor. HTC 10 1060 dolardan satışa çıkmıştı. LG G5'te 990 dolardan satışa çıkmıştı. Yani dolar bazında da en ucuzu ve bence kendi klasmanına göre Türkiye'nin ucuz telefonlarından birisi. Doların bu kadar artmış olması ne yazık ki sadece sizin benim sorunumuz. Lenovo'nun sorunu değil. Yani Çin'de oturan Lenovo'nun patronlarının, yöneticilerinin falan sorunu değil. Şimdi biraz da Türkiye'deki Lenovo yöneticilerinin sorunu. Çünkü onların iki ayağı bir pabuca giriyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Videomuzun adı neydi? Lenovo Moto Z pahalı bir telefon mu? İlk sorumuz buydu. Bu şartlar altında baktığımız zaman arkadaşlar pahalı bir telefon değil bence.
Yenilikçi bir telefon mu kısmı. Şimdi yenilikçi bir telefon mu kısmında yine arkadaşlar şeyle LG G5 ile kıyaslıyorum Moto Z'yi. Niye? Biliyorsun, hatırlıyorsunuz G5'in dadaşları vardı yanında. LG'nin Friends arkadaşlar olarak şey yaptığı, değerlendirdiği. Benim de ilk günden beri dadaşlar olarak şey yaptığım, isimlendirdiğim bir yığın şeyi vardı, yancısı vardı. Moto Z'nin de modları var. Bunları da aparatlar demeyi tercih ediyorum şey olarak, Türkçeleştirdiğimiz zaman. Şimdi önce bir noktayı açıklamak lazım arkadaşlar. Lenovo bu ürettiği şeyleri, aparatları, yani kendisinin mods dediği, mesela işte şu an elimde JBL destekli olarak üretilen stereo şey var, hoparlör var. Şöyle koyuyorsun cihazı, takıyorsun arkadaki moddan. Berkin'in şey yapması gibi, isimlendirmesi gibi tık tık mı diyordu, pık pık mı diyordu, hop hop pardon, hop hop hemen takılıyor ve çıkıyor bu şeyler, hikayeler. Şimdi ilk önce geriye dönelim. Şey yapmayan ya da hatırlamayan arkadaşlar için LG'de bu durum neydi ona bir bakalım. LG'de mesela bir kamera modülü takabilmeniz için ya da ekstradan pil falan gibi bir şey takabilirsiniz. Cihazı sıfırlamanız gerekiyordu arkadaşlar. O kasayı, modüler dedikleri ve benim asla modüler olduğunu kabul etmediğim kasayı açmanız gerekiyordu. Sonra sizin kamera modülünüzü takıyordunuz ve cihazı tekrar baştan başlatıyordunuz. Şeyde ise yenilikçilik anlamında bakıyor olursak Moto Z'de ise olay işte şu kadar. Bunu yapıyorsunuz. Bu arada telefon restart falan etmiyor. Sizin hangi modu kendisine taktığınızı otomatik olarak biliyor. Mesela bakın şu an işte ekranda şey görünüyor. JBL Sound Boots görünüyor. Başka bir modu taktığım zaman da o diğer modun şeyini ne derler adını ekranda görüyor olacağız. Çünkü cihaz bunu tanıyor. Burada benim dikkatinizi çekmek istediğim esas nokta şu arkadaşlar. Lenovo bu modların birden fazla Moto Z seviyesi üründe ya da Moto seviyesi cep telefonu destekleneceğini açıkladı. Yani nedir? Şu bağlantı noktası ve şu bağlantı noktasına sahip olan sistemin, mesela şimdi şeyi taktık, projektör olan makineyi taktık. Onu da hemen projektör olan modu taktık. Onu da hemen şey yapıyor, tanıyor böyle. Size göstermek için yaptım. Lenovo bu modların, benim aparat dediğim bu modların birden fazla modelde destekleneceğinin garantisini veriyor. Yani bu belki önümüzdeki yıl göreceğimiz Moto Z ile son bulur. Belki onlarca yıl devam eder. Onu şu anda net olarak bilemiyorum. Gönlümden geçen şey onlarca yıl devam etmesi. Ve bu sayede daha fazla markada aparata, modza sahip olmamız, çok daha fazla üreticilerin Lenovo Moto Z ailesi için bir şeyler üretmeye şey olması, hevesli olması. Peki LG'de durum ne? Hani mesela LG G5 çıktığı zaman o modülerlik, yenilikçilik, inovasyon yalanlarını kanarak gidip bir tane LG G5 aldıysanız ne oldu şimdi haliniz?
Büyük bir ihtimalle bugüne kadar en az bir iki kere servise falan gittiniz. Onlar ayrı mevzu zaten. Onu geçelim. İşte pilim de biraz daha artsın, şuradan şunu açar böyle onu takarım dediğiniz o fotoğraf aparatını şu anda herhangi bir yerde kullanabiliyor musunuz? Kullanamıyorsunuz. Sadece LG G5'te kullanabiliyorsunuz. G6'da LG bu şeyi destekleyecek mi? Gördüğümüz kadarıyla desteklemeyecek. Ne oldu o zaman sizin hani şu alttan böyle sokup çıkarttığınız kamera, hani pil desteği de veriyordu bilmem ne de abi. Nereye sokup çıkartacaksınız artık onu? G5 öldükten sonra. Ki G5 çoktan öldü Türkiye'deki birçok insan için. Yani burada söylemeye çalıştığım şey şu. Marka yenilikçilik adı altında ya da inovasyon adı altında bir şeyler pazara sunuyorsa destekleyebilmeli. Şimdi bakın, LG Koreli bir şirket, Lenovo Çinli bir şirket. Teorik olarak ne bekleriz? Koreli'nin Çinli'den daha vizyoner olmasını bekleriz, değil mi? Olamadı. Niye olamadı LG Lenovo'dan daha vizyoner? Bu biraz vurdu kaçtı durumuyla alakalı arkadaşlar. İnsanlara bir yıl öyle, bir yıl böyle, bir yıl şöyle birbirinden farklı ama en nihayetinde katma değeri olmayan ürünler sunabilirsiniz. Bir özelliğiniz çok iyidir. Mesela işte G5'teki gibi, G serisinin neredeyse tamamında gibi çok iyi fotoğraf çekiyorsunuzdur. Ekranı da kendiniz ürettiğiniz için muazzam da ekran panelleri üretip koyuyorsunuzdur. Ama öte yandan işte bazı handikaplarınız vardır. Nedir o handikaplar? Pil yetişmez telefonunuza. Friends, dadaşlar, madaşlar adı altında milletten fazla para alırsınız. Bir de şey yaparsınız, bozuk malı itelersiniz tüketiciyi. Sağda solda da bir iki tane kalemşör tutarsınız. Tombiklerden, LG destek muhabbetinden bilmem ne filan filan. Onlar millete şey yaparlar, gazlarlar sizin ürünlerinizi. İnsanlar da gider bir tane LG G5 alır, bir tane de o alttan takmalı kamera modülünden alır. G5 öldükten sonra kamera modülünü de artık kendine takar. Ne diyeyim yani, takacak yer kalmıyor. Tövbe tövbe. Her neyse yine şey yapacaklar, küfrettirecekler beni, konuşturacaklar. Burada işin şeyini anlatmaya çalışıyorum size. Moto Z'de o beğenmediğimiz Çinli üreticinin, Lenovo'nun, hani Çinlileri beğenmiyoruz ya, nasıl bir sistem kurduğunu. Adam ipince bir telefon yapıyor. Bundan 6 ay önce 820'li işlemcili hiçbir telefonun, hiçbir markanın ulaşamayacağı incelikte bir telefon yapıyor. Ve bu telefona bağlantı noktası olarak kendisi şöyle özel bir teknoloji geliştiriyor tek başına. Sektörde hiç kimseden destek almadan. Sonra bu teknolojiyi bazı partnerlere açıyor. Nedir o partnerler? İşte GLB'ye, şeye, ne GLB'si ya? JBL'e, kamera modülünü üreten adama, Hasselblad'a, şeyi projektör modülünü üreten adama filan filan açıyor bunları. Onlar da bu teknolojiden faydalanan aparatlar, modlar üretiyorlar. Niye üretiyor bu adam bu modu? Biliyor ki Lenovo gelecekteki telefonlarında da bu teknolojiyi destekleyecek. Yani adam şu ürettiği aparat Eğer şey olmazsa, Moto Z ile satılmazsa Moto Z'den sonra satacağını bir şekilde biliyor bunu. Ekosistem böyle bir şeydir. Ha, modüler mi? Eğer modül olarak kabul etmek istiyorsunuz, alın size işte modüler. Konu burada modülerliğe gelmişken başka bir şey de söyleyeyim. Biz modüler telefonları arkadaşlar ilk nerede duyduk? Project Ara'da duyduk. Google'ın projesinde. Sonra Google Project Ara'dan vazgeçti. Biliyorsunuz Google işine gelmeyen birçok şeyden vazgeçer zaten. Birçok servisi para kazanmadığı bahanesiyle falan kapatır. Yani vazgeçti derken şöyle vazgeçti. İlk başta bize nasıl anlatıyordu Google Project Ara'yı? İşte işlemcini sen kendin seçeceksin, RAM'ini sen kendin, ekran boyunu sen kendin seçeceksin filan filan. Geldiğimiz noktada ne oldu bu yılın ortalarında LG G5'e çıktıktan sonra? Aslında sen o kadar da fazla bir şey seçemiyorsun. Yani o sana bir iki Lego parçası veriyor Google. O bir iki Lego parçasını birleştirip kendince oyun oynuyorsun. Sonra da kendini işte şeyde, şekerci dükkanındaki çocuk gibi mutlu hissetmeni bekliyor. Ama yok öyle bir mutluluk. LG de bu hataya düştü büyük bir ihtimalle ve G5'i modüler diye tanımladı. Bakın çok net söylüyorum. G6'da bu modülerlik hikayesi %90 devam etmeyecek. Yani şimdi hani o piyasaya sızan G6 görselleri falan var ya, onlara inanmayın arkadaşlar. Şundan bir ay, bir buçuk ay sonra Barcelona'da Dünya Mobil Kongresi'nde yeni cihazın lansmanı yapılıncaya kadar hiç böyle şeylere inanmayın. Yeni cihazı elimize aldığımız zaman öyle kıçının başının çıkmadığını, kıçından başından ona bir şeylere takılmadığını göreceğiz G6'da. Yani normal bir ekosisteme geri dönecek ve G5'i modüler olduğu için alan adamlar hayatlarında modüler olarak sadece Lego ile oynamaya devam edecekler. Ne yazık ki böyle. Bunuysa canın istiyorsa modüler olarak şey yapabilirsin. Ben bu arada bunu salladıkça falan kendi şeylerinden bir şeyler açıp kapatıyor. Kusura bakmayın. Kendi yazılımı gereği. Şöyle yapıyorum. Evet, şimdi de arkada flaşı açtı. Yapınca kapandı da. Güzel. Bu zaten şey lansmanda da yapmıştı. Eve girdiğiniz elektrik çalışmıyor. Şöyle sallayın, şey yansın. Sallayın kapansın falan diye. Her neyse. Modüler, canınız illa modüler olarak bir şeyi isimlendirmek istiyorsa alın size modüler olarak isimlendirebileceğiniz bir telefon. Modlardan herhangi birini şey yaparsınız, takarsınız. Şimdi ilk soruya cevap vermiştik. Moto Z pahalı mı? Ne yazık ki Türkiye standartlarına göre pahalı. 2400 lira. Ama işte rakamlar ortada. HTC 10'dan da LG G5'ten de daha ucuz. Peki Moto Z yenilikçi bir telefon mu? Evet, Moto Z yenilikçi bir telefon. Moto Z umarım ki Lenovo'nun yenilikçilik anlamındaki seviyesinin ilk ve en güzel örneği olacak. En güzel başlangıcı olacak. En güzel örneği demeyelim. Her çıkan yeni telefon 2017'de, 2018'de, 2019'da bundan daha iyi olur inşallah. Ama çok iyi bir başlangıç olacak. Yani şey gibi, LG'nin yaptığı gibi prematüre bir bebek ortaya çıkarmamış Lenovo en azından. Bunu söyleyebiliriz. Benim bu videoda size öz cümle söylemek istediğim şeyler bu ikisi aslında arkadaşlar. Bana pahalı mı diye soruyorsunuz.
TL bazında pahalı. Ama hani böyle bizim ekonomimizin düştüğü hali filan, bu arada bilgisayardan da bir şeyler geliyor, kusura bakmayın. Bizim ekonomimizin düştüğü durumları, işte TL'mizin değerini filan filan yan yana koyduğumuz zaman 2400 lira az para değil. Ama makro ölçülerle baktığımız zaman ve özgür bir şekilde, bağımsız bir şekilde aman işte HTC'yi üzmeyelim, LG'nin ayağına basmayalım filan demeden doğru düzgün kıyaslamalar yaptığımız zaman görüyoruz ki bu telefon ucuz. Bu kıyaslamanın aynısını şeyle de yapardık arkadaşlar. S7 ile de yapardık. S7'yi almamamın tek nedeni, S7 ile yaptığımız zaman S7'den de ucuz oluyor bu arada, aklınızda olsun. Almamamızın tek nedeni kıta Avrupa'sında satılan S7'lerde bundaki işlemcinin olmaması, 820'nin olmaması. Türkiye'de 820 ile S7 çıkarmış olsa Samsung, onu da şey yapardık, ne derler, kıyaslamamızı alırdık. Ve bu şu şeylerle birlikte, motomodslarla birlikte arkadaşlar bence gayet yenilikçi bir şey. İnovatif diyorlar yani popüler deyimi olarak. Gayet yenilikçi bir telefon. Sizin yenilikten ne beklediğinizi bilmiyorum ama ben yenilikten bunun gibi bir şey bekliyorum. Tamam, birleştiği zaman çok şık bir hale almıyor, kalınlaşıyor falan ama gördüğüm kadarıyla bu modların tamamının kendi pil üniteleri var içlerinde. Yani cihazınızın pilinden yemiyor. Bu çok önemli. Ayrıca eğer arzu ederseniz şöyle işte yarım günü falan bir günü yakın bir zamanı kurtarmanıza yarayacak gibi ekstradan bir pil modu da var şeyin Z5 diyorum, Moto Z'nin. Bu kapsamda baktığım zaman masanın üstündekileri ben Z5'in pahalı bir ürün olmadığını söyleyebilirim. Bakın bunu kim söylüyor onu unutmayın. Hani 2000 liradan pahalı her telefonun pahalı olduğunu, maksimumda 2500 lira verilebileceğini söyleyen ben söylüyorum ki döviz kuru şöyle bir yerlerde bir sakinleşsin. Artık bu 3 mü olacak, 4 mü olacak, 5 mi olacak, ne olacağını bilmiyorum. Sakinleştiği zaman ben şu 2000 lira ve 2500 lira limitlerimi şey yapacağım zaten, güncelleyeceğim zaten. Ama onu güncellemem için asgari ücret fiyatlarının falan da şöyle bir belli olması lazım. Bu yapılan zamlar hani öyle yeterli zamlar değil. Biraz daha asgari ücret rakamlarının falan da değişmesi lazım. Yani dolar yükseliyor da alım gücümüzün de ona göre biraz yükselmesi lazım. O rakamları güncelleyeceğim ama bugün hala, yani Ocak ayının bugün 13'ü değil mi arkadaşlar? 13 Ocak bugün, 13 Ocak 2017. Hala 2000 lira ve 2500 lira limitleri olan ben 2400 liraya bu cihazın pahalı olmadığını söylüyorum. Çok haklısınız, modlar pahalı. Modların fiyatları düşmek zorunda. Ama modların fiyatları ne zaman düşer arkadaşlar? Moto Z'den başka yeni bir seri telefon da çıkıp bu mod olayını desteklemeye başladığı zaman.
Başka üreticiler, JBL'den, Hasselblad'dan başka üreticiler çıkıp aparatlar üretmeye başladığı zaman modların fiyatları da düşer. Hiç merak etmeyin. Zaten bana kalacak olursanız şundan bir ay, bir buçuk ay sonra falan Lenovo daha çok Moto Z satılsın diye modların fiyatlarını zaten aşağıya çekecektir. Yani eli mahkum çünkü evet, bu cihazı tek başına telefon olarak almak bir seçenek, bunu yapabilirsiniz. Yani aslında modların hiçbirisine ihtiyacınız yok şunu bir telefon olarak kullanmak için. Sadece 2400 lira ve bunu alabilirsiniz ve babalar gibi kullanırsınız. Modu da alırsanız işte mod işinize yarıyor. Bazı işlerinizi kolaylaştırıyor. Ama ben eminim modların fiyatı düşecektir. Şeyi de çok biliyorum. Kanalımızda son bir aydır falan en çok takip edilen videoların başında Moto Z ile ilgili çektiklerimiz var. O yüzden Moto Z almayı düşünen ya da Moto Z'yi diğer cihazlarla kıyaslayıp Moto Z'nin aslında iyi bir cihaz olmadığı kararını veren arkadaşlarımız lütfen bir de bu benim anlattığım perspektiften bakmaya çalışsınlar. Yani fiyatı ve özelliklerini bir de bu perspektiften şey yapsınlar, değerlendirsinler lütfen. Benim Moto Z ile ilgili şu anda söyleyebileceklerim bu kadar. Kısmet olur da biraz kendisiyle zaman geçirebilirsem kullanıcı deneyimi anlamında da şey yapmak istiyorum. Beklentilerimi karşılayıp karşılamadığı konusunda bir video çekmek istiyorum. Lütfen bu videoda söylediğim şeylerle ilgili olan görüşlerinizi videonun yorum kısmında paylaşın. Kafanıza takılan bazı sorular varsa, söylediklerim arasında yanlış bulduklarınız, doğru bulduklarınız, eksiğim olduğunu düşündükleriniz varsa lütfen paylaşın. Moto Z ile ilgili bir şeyler sorarsanız cevap verebilir miyim bilmiyorum. Söylediğim gibi henüz şey yapamadık. Kendisiyle yeterince zaman geçiremedik. Geçiremedim en azından. Ama yine de bilgim yettiğince şey yaparım. Lütfen kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsetmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Önerin bizi arkadaşlarınıza. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna da şuralarda aşağıda bir yerde bir like tuşu var biliyorsunuz. O beğen tuşuna da basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.